Bu çocuk bir panterden kaçıyor ve panter onu yakaladı. Çocuğu parçalayacak mı yoksa yiyecek mi? Bu gerçekten çok korkunç. Tamam tamam, korkmayın. Bu sadece Mowgli'nin eğitiminin bir parçasıydı. O tıpkı bir kurt gibi sürüye katılıp ava çıkmak istiyor. Ama bu yarışı kazanamazsa imkansız. Bir kurt olduğunu kanıtlayamadığı için sinirlendi çocuk ve öfkeyle oradan ayrıldı. Sonra ormanda muz toplayıp yerken bir maymun onu kolundan tutup yukarı çekti. Sonra maymunlar çocuğa saldırdılar ve onu insan yiyen kaplanların topraklarına götürdüler. Yıllardır özlem duyulan insan eti. Kaplan pençesini çocuğun omzuna geçirdi ve bütün kolunu çizdi. Tam ona kükrerken bozayı ve panter geldi. Maymunlar hemen onlara saldırdı. Çocuk bu sırada elinde ateşiyle hemen oradan uzaklaştı. Nereye gittiğini hiç bilmiyordu çocuk. Sadece koşuyordu. Ve bir köye girdi. Etrafını insanlar sarmıştı. Köylüler ilk defa böyle vahşi bir çocuk gördükleri için toplanıp onu kafese kapattılar. Konuşamıyor, pişmiş yemek.